Sevgili dostlar, bu bölümde otuzuncu bölümün özetini ve karakter analizini ele alıyoruz. Bu bölümde karakterler arasındaki gerilim doruğa çıkıyor. Mine, ölüm ve yaşam arasında kritik bir durumda bulunuyor. Aliya bütün varlığıyla onu kurtarmak istiyor. Çünkü onun için öncelik anneliktir. Ancak Sadakat açıkça söylüyor ki eğer bir seçim yapılacaksa Aliya'nın Mine'den çok çocuğunu düşünmesi gerekir. Ecmel ise tuhaf bir şüphe içindedir. Gizli bir şeyin olduğunu hissediyor ve eli kolu bağlı oturmak istemiyor. Mine'nin Aliya'ya, Cihan'a duyduğu ilgiyi itiraf etmesi onun duygusal yaralarını gözler önüne seriyor. Devamında Mine'nin Aliya ile fiziksel kavgası ve Cihan ile Ecmel'e attığı ağır bakışlar her şeyi gerçeğin ortaya çıkmasına doğru sürüklüyor. Aliya Deniz'den kopamıyor ve bu bağımlılığı onu kırılgan hale getiriyor. Sonunda şok edici bir sahne. Aliya Cihan'ın kollarında teselli buluyor ve tam o anda Ecmel her şeyi görüyor. Bu görüntü karakterler arasındaki ilişkilerin kaderini sonsuza dek değiştirebilir. Son anlarda karakterler analizine değiniyor. Aliya, anneliğin sorumluluğu ile insani duyguları arasında sıkışıp kalmış. Onun seçimi hala duygu ile akıl arasındaki sınırı çizemediğini gösteriyor. Mine, bir kurbandan saldırgana dönüşüyor. Cihan'a olan karşılıksız aşkı onu öyle bir noktaya getirdi ki hatta şiddete başvuruyor. Sadakat, gerçekçi ve acımasız. İlk defa sözleri seyircilere empati kuruyor çünkü acı bir gerçeği dile getiriyor. Ecmel, bu bölümde seyircinin gözü oluyor. Nasıl ki izleyiciyi şüphe duyuyorsa Ecmel de gerçeğin peşinde ve büyük bir şeyin gizlendiğini hissediyor. Cihan hala tüm duygusal ilişkilerin ve gerilimlerin merkezinde. Onun bakışları ve sessizliği kelimelerden çok daha etkili oluyor. Bölüm duygusal çelişkilerle dolu. Aşk ve nefret, annelik ve sevgililik, hakikat ve yalan. Bu bölüm adeta bir kıvılcım gibi.
İlerleyen bölümlerde daha büyük bir patlamaya yol açabilir. Mutlaka yorumlarda fikrinizi bizimle paylaşın. Eğer bu videoyu beğendiyseniz lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Yeni teorilerden ve Şehri Dur dizisinin bölüm özetlerinden haberdar olmak için kanalımıza abone olun. Videonun sonuna kadar bizimle olduğunuz için teşekkür ederim. Varlığınız bize güç veriyor. Hepiniz için en iyisini diliyorum. Nerede olursanız olun, sağlıklı ve enerjik kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Unutmayın, hikaye yeni başlıyor.